Mis gibi hava. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytin bahçemizde, aslında geçti kaldı ama zeytin bahçemizin hemen küçük bir yeri var. Az bir, hemen bir dönüm kadar bir yeri gen kaldı otun içinde. Onu pullukla süreceğiz. Kultivatör var, çekerimize bağlı. Bu sefer massey ferguson 240'la süreceğiz. Çekebilecek mi onu da merak ediyorum ben. Videoya geçmeden önce arkadaşlar küçük bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer abone değilseniz abonenizi bekliyorum. Şimdi geçelim direkt işimize. Orta demir götüreyim. Şunlar şurada kalsın. Orta kolu alıp gideyim. Orta kolumuz bir de kurnaz tipi olduğunuzdan pulluk. Onun da pimleri. Takalım bunları. Çeker herhalde ama. Deneyelim bakalım. Fazla bir yer değil bu da. Az bir yer. Bunları da çantaya koyalım. Tamam, şimdi doğru pulluğumuzun yanına. Yaklaş oğlum. Şunu indirelim. Al pimleri buradan. Az ileri mi de?
Dur dur bekle.
Tamam, tak gayrı.
Tamam.
Hadi. Tamam. Evet, bunun takması biraz daha böyle karmaşık. Uzatalım biraz kolu. Evet, pullumuz bu arkadaşlar. 8 numara. Pulluk kulakları, şu kulakları 7 numara ama pulluk 8 numara. 359 kilogram da ağırlığı var Alplerin pulluğu. Bakalım bu traktör bu pulluğu rahat sürebilecek mi? Kaldıralım. İndirelim böyle. Yan gergilerini ayarlayalım. Bunu da gerdirelim. Haydi bakalım.
İyi. Gevşekliği iyi. Hadi bakalım. Senden büyük performans bekliyorum. 359 kiloluk bu canavarı asılacak mısın bakalım. Evet, zeytinliğimize yaklaşıyor arkadaşlar. Biraz da böyle engebeli mengebeli derelerden geçiyoruz. Tabii çift çeker olmuş olsa ağır olduğundan fazla önemsemezdim de. O biraz sallıyor yani. Pulluk çırpınca traktör de biraz sallıyor. Takviye 4'teyim şimdi. Bakalım. Asılabilecek mi bu canavarı? Şuradan derenin içinden biraz yavaşlayalım. Biraz ister istemez yere çarpıyor. Ama 240 ne bileyim, bazıları seviyor bazıları sevmiyor ama ayrı bir keyif, ayrı bir tat. Güvenli değil belki ama yeni çıkan traktörlere göre güvenli değil ama yalnız güzel traktör, ben çok seviyorum. Bundan önce 87 vardı. O da çok güzeldi çekiş yönden. Bundan 87 model Massey Ferguson 240 vardı. Çekişi bundan daha iyidir. Bu 97 model disk fren. Çekişi bundan daha da iyiydi. Ağır devirliydi. Ama çok yıprak bir traktördü yani. İlk alırken ucuz aldık biraz ama çok yıprak aldık. Onun için onu vermek zorunda kaldım. Çünkü masrafını bitiremedim. Zaten bu da ne zamandan beri aklımdaydı. Traktörde görüyordum, biliyordum. Bir ayarına bakalım bakalım. Takviye 3'te alacağım. Burası olduğu yer yol biraz. Ben şunu biraz daha uzatayım. Evet, şuradan bir başlayalım arkadaşlar. Takviye 3'le. Yalnız baksanıza ot sıkışmıyor hiç.
Hiç otu tutmuyor yalnız. Şuradan bir tane koyalım. Seri bir alalım. Oo. Seri bile de alıyor. Şurası biraz sert bölge. Şu an seri birde. Bayağı sürüyor. Yalnız ağır olduğuna rağmen. Ya şuradan başlamak istiyorum ben. Baksanıza arkadaşlar. Şurası yol biraz zorlayabilir de. Şu otun çok olduğu yere gitmek istiyorum. Bakın. Ot neredeyse belime geliyor. Neredeyse ot belime geliyor ve tıkanmıyor. Yani o 32,5 ara olduğu için, yani traktörün pulluğun arası geniş olduğu için arkadaşlar. Bir de 8 numaranın olduğu için biraz da yüksekliği de var. Yani ot yönden 10 numara gördüm ben bu pulluğu. Ama ağır yani, ister istemez traktör zorlanıyor. Takviye 4. Biraz da uzatalım. Evet, burada tıkandı. Burada tıkandı ot. İster istemez bazen oluyor. Şimdi tekrar üçlü denemek istiyorum.
Bakın yine de bayağı bir tıkanmıyor. Hemen şurada önce de yatık olanlar var. Onlar tıkıyor sadece. Onun haricinde tıkanmıyor. Parça parça sürüyorum, ben sonra düzeltirim onu. Şu otların fazla olduğu yerlerde göstermek istiyorum size. Önünü bayağı bir kaldırıyor ya. Ya hafif şurası meyilli. Takviye 3. En ideal takviye 3, takviye 4. Parçalar ot dayanmasını engelliyor. Ve buraya sıkışmasını engelliyor parçalar. Şunlar. Bunlar mutlaka traktörlerinize yoksa böyle yaptırtırın demirciye. Çok faydasını göreceksiniz. Şuraya demiri dayattırın. Bu parça devirmesi için, bu parçada ot tutmaması için. Buraya çünkü araya kısıyor otlar. Burayı her gelen otu buraya tutuyor, bekletiyor. Ama bu böyle değil. Bu buradan genelde aşağıya doğru düştürüyor. Yani genelde ot yönden en ideal pulluk şu anda bu. Ot tutmaması yönden bu bayağı bir otlu çünkü burası arkadaşlar. Bayağı bir otlu. Burayı devamlı süreyim. En sona kadar düzenli şekilde ama fazla değil zaten hemen şuralar. Ben böyle otlu otlu yerlerde ara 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 size göstermek istedim. Düzenli şekilde burayı bitiririm ben zaten şimdi. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Karttaki videolarda izleyebilirsiniz. Yorumlarınızı da okuyorum. Bazı cevap verebiliyorum, cevap veremiyorum. Bazı kusura bakmayın kırılan arkadaşlarımız da oluyor. Ama hepsini okuyorum ama yani bazen traktör tavsiyesi soranlar var, isteyenler var. Buradan cevap vermek ne kadar doğru oluyor? Şimdi her traktörün de gönüllüsü var. Onu da fazla da yorum cevap veremiyorum. İstesem istemesem veremiyorum fazla cevap. Ama yorumlarınızı hepsini okuyorum. Önerilerinizi her zaman bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle bitirelim. Massey Ferguson 240'tan bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.